Komiserim, ziyaretçileriniz var.
Ziyaretçi mi? Allah Allah. Kim acaba?
Selamlar.
Ben buradayım.
Ya biliyorum ya. Komiklik olsun diye yapıyorum ya. Şikayetçiyim komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim.
Ulan Salih. Ziyaretçi deyince ben de ne sandım? Gene ne oldu?
Biz söylemeyelim komiserim. Siz tahmin edin Allah aşkına.
Dalga mı geçiyorsun be? Söyleyin ne oldu?
Ne olur siz tahmin edin. Ölümü.
Allah seni.
Ölünü öpmem için önce seni öldürmem gerek.
Çok korktum, çok korktum. Ödüm patladı, haberiniz olsun.
Benim ödüm sağlamdır komiserim, ben anlatayım. Bu arsız şuparlar Ramazan geldi diye kızımı isterler, ben de onlara vermem kızımı, vermem, vermem, kızımı vermem.
Tamam, tamam, tamam. Kısa kesin anlaşıldı. Hep aynı terane yani.
Ee.
Bakın arkadaşlar, Ramazan geldi. Hepiniz biliyorsunuz ben yaşlı bir adamım.
Allah korusun.
Doğru tabii. Bir ayağınız çukurda. Bugün yarın hakkın rahmetine kavuşursunuz.
Allah Allah! Tövbe tövbe!
Lan öyle deme be. Allah gecinden versin adama.
Neyse. Evet. Ne diyorduk? Hasta bir adamım ben. O yüzden oruca çok zor dayanıyorum.
Bu ayı çıkar idare etme komiserim.
Kes! Sizden ricam oruçluyken kavga edip gelmeyin. Yoksa hepinizi nezarete atarım vallahi.
Yanlışım varsa düzeltin ama komiserim. Yani biz Ramazan boyunca hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeseniz ne olur? Ölür müsünüz? Etmeyin. Ramazan boyunca bir daha görmeyeceğim sizi burada, o kadar.
Hemen sinirlenmeyin be komiserim. Bir bardak soğuk su için. Buyurun.
Aa,
su içti. Komiserim oh. Siz oruç tutmuyorsunuz mu be? Adama orucunu bozdurdum.
Komiserim
Ben yaptım.
Aman haydi be.
Ben yaptım, adama orucunu bozdurdum.
Ne çiziktir lan bu?
Düzgün siz düzgün. Ha. Geç şimdi. Heh. Evet. Çizginiz de çizildi. Şimdi genel prova yapacağız. Bu taraf aşağıki mahalle, yani Yunus sizin bölgeniz. Bu taraf yukarıki mahalle, Pembe sizin bölgeniz.
Evet.
Karşı tarafın bölgesine tecavüz yok. Herkes kendi bölgesine çalacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Anlaştık. geç, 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 bakayım bölgene, geç, geç hadi, tamam.
Hadi Ferhat, hadi gel, gel
Hadi bakalım kolay gelsin artık. Hadi.
Bizim mahalle aşağıki mahalle. Bizim mahalle aşağıki mahalle. Bizim mahalle
Yukarıki mahalle, bizim mahalle, yukarıki mahalle. Ayak çek çek.
Baba biraz fazla gittik galiba. Pembe ablanın bölgesine geldik. Hı hı.
Daha iyi oğlum. Onların alacağı bahşişi de biz alırız.
Aa.
Yaşa be abi. Hem bizim tarafın bahşişlerini alırız, hem onların bahşişlerini alırız.
Hadi hadi.
Saçlarının sarısına, gözlerinin karasına.
Sakın bahşiş vermeyin şu pembe gacısına.
Adı çıkmış dokuza.
Bir türlü inmez sekize.
Sakın bahşiş vermeyin üçkağıtçı Yunus'a.
Yaşa abla yaşa. Yunusları bir karaladık mı bütün bahşişleri biz toplarız. <laughs>
Biz şimdi dağılalım, sokak sokak çalalım, Yunusların bölgesine dalalım.
Tamam abla.
Ulan, ulan Ayyaş, senin ne işin var lan benim bölgemde? E, bizim bölgede çalıp bizim bahşişleri çalarsın, öyle mi?
Tebrik ederim Pembe. Hemen anladım.
Hmm, dur be Pembe.
Sizin yaptığınız şeyi yaparız yani.
Babam haklı. Sizin ne işiniz var bizim bölgemizde?
Ha, Pembe demek siz de bizim bahşişlerimize göz diktiniz ha?
Ha, güleyim bari. Sefiller. Ne yapayım sizin bahşişinizi?
Bize sefil demez misin?
Hı.
Yamacıma gelmez misin? Sefil pembe gacısı.
Hı.
Tokmağımı yemez misin?
Oo.
Yunus sana aşk olsun, bana laf sokan Allah'ından bulsun.
Aa, ya, ya dur dur. Ya dur be baba ya. Ya bıraksana ya.
Polis! Polis! Komiserim.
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 Komiserim. Komiserim.
Komiser nerede lan?
Nerede?
Buradayım.
Ay canım.
Komiserim uyuyormuş be.
Ay canım.
Bu ne kılık be?
Davul yakışmış mı komiserim? Pembe Hanım'ın kreasyonundan.
Biraz buldur ama olsun. Zengin gösterir. Hem seneye de takar kafasına.
Yahu sabahın bu saatinde ne işiniz var burada? Sen kimsin?
Merhaba komiserim, nasılsınız?
Allah'ım sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver. Söyleyin bakalım.
Baba, ha.
Gene niye kavga ettiniz bakayım?
Anlatayım be komiserim. Şimdi bizim mahallenin muhtarı vardır ya Muharrem, bize davulculuk verdi. Mahallenin aşağısında.
Bize de mahallenin yukarısını verdi komiserim.
Ee?
E'si, Pembe ablaları, yani şu üçünü bizim bölgede yakaladık komiserim.
Yanlışım varsa düzeltin ama...
Siz de bizim bölgedeydiniz kardeşim.
Tamam tamam kesin. Peki ben size ne demiştim? Ben oruçluyken kavga edip gelmeyin demedim mi?
Dediniz komiserim. Dediniz.
Kavga edip gelirseniz hepinizi içeri atarım demedim mi?
Dediniz.
Dediniz komiserim. Ben şahidim. Komiserim dedi. Terbiyesizler ne olacak? Ben gidebilir miyim komiserim? Siz onların icabına bakarsınız. Bana ihtiyacınız yok artık. Tamam.
Nereye gidiyorsun be? Gel buraya. Gel buraya.
Gel lan buraya.
Gir sıraya.
Pardon. Affedersiniz.
Ulan daha oruç başlayalı on dakika olmadı hemen kavga edip geldiniz. İnadına mı yapıyorsunuz ha?
Estağfurullah komiserim. Yaparız.
Hı hı, doğru.
Doğru komiserim. Ben şahidim. Pembe yapar.
Salih.
Buyurun komiserim.
At bunları nezarete. İftara kadar da çıkarma. Yoksa orucumu bozacaklar benim ha.
Baş üstüne komiserim. Hadi çıkın.
Yapmayın komiserim.
Komiserim kıyma bize ya. Ne olur ya. Yapmayın.
Büyüklük sizde kalsın komiserim.
Komiserim ya yapmayın.
Susun!
Onları atın ama beni atmayın komiserim.
Kes! Doğru nezarethaneye. Salih, Aliş'i eve yolla, diğerleri içeri.
Baş üstüne komiserim.
Hadi!
Hadi çıkın çıkın.
Hadi davul var.
Çıkın.
Çıkın.
Gördün değil mi Pembe abi?
Evet.